Merhaba, bugün Osmanlı tarihinin 5 ilginç başlığına birlikte göz atacağız. Küçük bir Türkmen beyliğinden dev bir imparatorluğa dönüşen Osmanlı'nın kuruluş hikayesi. İlk haritası, korkusuz askeri birlikleri, barutla uçma denemesi ve ABD'ye ödettiği vergi meselesi karşınızda. Hazırsanız başlayalım. 13. yüzyılda Anadolu, Moğol istilaları ve Selçuklu Devleti'nin zayıflamasıyla parçalı bir yapıya bürünmüştü. İşte bu dönemde Bilecik ve Söğüt çevresinde küçük bir Türkmen beyliği olan Osmanoğulları sahneye çıktı. Osman Bey, Bizans sınırını avantaja çevirerek topraklarını genişletti. Ardından Orhan Gazi, İnci Murat ve Yıldırım Bayezid gibi isimler beyliği güçlü bir devlete dönüştürdü. Kısa sürede Balkanlara geçilmesi ve idari yapılanmanın ilerlemesi Osmanlı'yı birkaç on yıl içinde bölgenin önemli gücü haline getirdi. Osmanlı Devleti fetihleri arttıkça topraklarını kaydetmek ve yönetmek için haritalardan yararlanmaya başladı. 14. ve 15. yüzyıla tarihlenen erken dönem çizimler, coğrafi açıdan basit olsa da dönemin askeri ve lojistik ihtiyaçlarını karşılayacak seviyedeydi. Daha sonra Piri Reis gibi ünlü denizciler dünya çapında ses getiren ayrıntılı haritalar hazırladı. Bu ilk haritalar devletin stratejik planlamasında ve topraklarının sınırlarını anlamasında hayati rol oynadı. Osmanlı ordusunda Deliler adını taşıyan hafif süvari birlikleri, göz kamaştıran kıyafetleri ve korkusuz tavırlarıyla ünlüydü. Muharebe alanında düşmanı şaşkına çeviren gürültülü gösterileri ve cesaretleri onlara deli cesareti tanımını kazandırdı. Genellikle öncü kuvvet olarak görev yapan bu birlik, psikolojik üstünlük sağlayarak düşman hatlarını bozmayı hedeflerdi. Korkutucu semboller, hayvan postları ve abartılı aksesuarlar kullanarak savaşa renkli fakat ürkütücü bir hava katarlardı. 17. yüzyılda Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde anlatılan Lagari Hasan Çelebi, barut dolu fişeklerle uçmayı deneyen sıra dışı bir mucit olarak bilinir. Rivayete göre yaklaşık 300 metre yüksekliğe ulaşarak denize iniş yapmıştır. Bu olayın tarihi kayıtlardaki kesinliği tartışılsa da, Osmanlı'da bilimsel yeniliklere duyulan merak bir yansıması sayılır. Lagari Hasan'ın hikayesi, havacılık tarihine dair en ilginç anekdotlardan biri olarak kabul edilir. 18. yüzyıl sonu ve 19. yüzyıl başlarında ABD gemileri Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetindeki Cezayir, Tunus ve Trablus gibi eyaletlerde korunma karşılığı ödeme yapmak zorundaydı. Bu ödemeler halk arasında Osmanlı ABD'yi vergiye bağladı şeklinde aktarıldı. Gerçekte bu, resmi bir vergi olmaktan çok bir haraç veya koruma bedeli idi. Yine de Osmanlı'nın Atlantik ötesindeki bir devletten maddi gelir elde etmesi o dönemde dikkat çekici bir diplomasi örneği oldu. Böylece Osmanlı'nın kuruluş yıllarından, haritalarına ve sıra dışı askeri birliklerinden ABD ile ilişkilerine uzanan 5 başlığı özetlemiş olduk. Peki bu konulardan hangisi sizi en çok şaşırttı? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.